Arkadaşlar bu videomuzda Lale ile beraber Fargile'nin Chapter 2'sinin tüm bölümlerini bir kolaj haline getirdim. İnşallah severek izlersiniz. Hadi videoya geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz benden çok korku serisi istediğiniz için bugün korku serisi çekiyoruz.
Korku serisi oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu haritanın yapımcısı MMG Plays.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada biz ikinci chapter'ını oynuyoruz. Diyor ki hikaye Zenit şeyleri sevmiyor diyor. Misafirleri Zenit. Sanıyorum ki Zenit misafirleri sevmiyor. 40 bloktan aşağı düştükten sonra hayatta kalmadaki ses diyor, ne diyor? Burada yalnız değilsin diyor arkadaşlar.
arkadaşlar şans dileyin bana, tövbe.
Ya Allah.
Tövbe bismillah. Farkile. Chapter 2.
Chapter 2 aç.
Tövbe bismillah.
Oba. Dur dur, kağıt var orada. Kağıt var, kağıt var.
Bir dakika.
Kağıdı al. Kağıdı al.
Bu kim be? İskelet adam.
<laughs>
Neye be?
Şuna bak. Gerizekalı. <coughs> Bir şalter var, o ne?
Bir dakika, şu kağıdı alalım. Nereden?
Zort alamıyor. <laughs> Aa, kağıt.
Zor.
Lalecim oradaki şey ne? Oradaki şey ne?
Tövbe kağıt. Bir bakmayalım, bir gezelim. Ay burası harika. Ben çok sevdim.
Diyor, ne diyor? Remember.
To kept.
Tamam buraları temiz tut diyor.
Zor.
Yoksa Bob gelip seni yakalar diyor.
Ay.
Arkadaşlar Bob diye bir canavar var sanırım, onunla kapışacağız.
Bob mu Jort mu?
<laughs>
Ay tövbe bile.
Kitap. Bu ne? Kim yazmış bunu? Bir dakika. Bilinmeyen yazıcı mı?
Mor var.
Annem yarın için ağlıyordu. Ben ne olduğunu bilmiyordum. Babam benim odama geldi ve önce ağlayarak çiçekleri unutmamı istedi.
Tövbe bismillah, bu ne ya?
<laughs> Bu ne abi? Kapat kapat.
Ay tövbe bismillah.
Korktum ben.
Tövbe tövbe.
Kapat ya, tövbe bismillah ya.
Ay bura harika.
Selamun aleyküm.
Ay muftah.
<laughs> Azur.
Ay. Dandik bir şey var.
<laughs> Dandik bir şeyler var. Kabinet kilitlendi mi? Lale anahtar lazım. Anahtar arayacağız. Bir bak bakalım anahtar var mı buralarda? Çek bakayım. Ne oldu?
Bu ne?
Kan. Arkadaşlar git bakayım Lale'cim oraya bir.
Bak gitti kan.
<gasps> Abi Lale'cim git.
Bak geldi. Bak gitti.
Tamam Lale'cim bak şurayı bir aç bakayım.
Bu ne?
Kilitlen kabin açamıyoruz. Arkadaşlar fırınların içinde bir şey var mı? Yok. Zor o zaman.
Dedim, nereden gireceğiz? Nereden yapacağız?
Lale'cim dur bakayım, bir şalteri çek bakayım şuradan. Şu arkadaki.
Bak.
Ne oldu?
Bir şeyler oluyor bu ev.
Bu ne? Rock. Ana kilit. Rock kilit miydi lan? Aa bu ne? <gasps> Lale biz buraya girdik, bu yoktu.
Bu mu?
Ya açılmıyor.
Kabinet kilitlendi diyor.
Ya belki bu kilittir.
Bir dakika, burada adam vardı. Nereye gitti? Şimdi.
Ya Lalecim evde bir... Nereye gitmemiz lazım ki bizim şu anda? Ben hala da akıl sır erdiremiyorum. Dur bakayım sandıkları tekrar kontrol edelim. Belki bir şey koymuşlardır. Oğlum bunu nasıl yaptınız? Vay be.
Ya nasıl gitti? Geldi şimdi.
Dur bakayım yatak odasına bir bak bakayım bir şey olmuş mu?
Hı.
Korkma. Aç bakayım şunu bir. Açık mıydı? Ya Lale'cim şunun bir şekilde gitmesi lazım buradan.
Bakalım. Kırılmıyor hiçbir şeyde.
Aa bir dakika. Yak bakayım şunu bir. Yak bakayım. Üste bak. <gasps> Işık yakıyormuş.
Ben de diyorum şalter ne işe yarıyor?
Tamam. Jumpscare ne olur, jumpscare verin bana. Jumpscare verin ne olur. Yalvarırım jumpscare. Bir dakika. <gasps> Gizli geçit buldum. Dur bakayım şunu bir aç. Arkadaşlar gizli geçit de bulmadık dedirtmeyiz kendimize de. Şununla mı açıyoruz? <gasps> Kırılıyor.
Aa, kırılıyor. Kırıldı vallahi kırıldı.
<laughs> Allah'ım sonunda. Zıplayabilir miyim?
Hadi Tuncay, hadi yapabilirsin oley.
Yallah. Merdiven.
Merdiven oley.
Let's go. Laleciğim, Laleciğim bak yalvarırım düzgün ye.
Yallah.
Yallah. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy.
Oh boy.
Ya şuraya koy. Şuraya koy. Nasıl koyacağız? <laughs> Dur bakayım.
Olmuyor. Niye olmuyor ya?
Bir dakika. Şunu bir kapat.
Şimdi yapabiliriz.
Dur bakayım bir. Birazcık oynayalım. Belki parkur professional yeteneklerimizi kullanmamız. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Koyuldu.
Çözdüm.
Vallahi koyuldu.
Baba çözdü.
Ay.
Baba çözdü.
Ben oradan gireceğim. Bu ne ga?
Aga dur bakayım. Baba çözdü. Baba.
Kapı var orada gerizekalı babası.
Ya Allah.
Yallah.
Ya kardeşim ben böyle oyuna.
Belki bunun üzerine koyduk, yine bundan bulsak bu bloktan onun üzerine koyup. Vallahi oldu. Tövbe bismillah.
Bu ne?
Biliyorsunuz. Anam geliyor.
<gasps> Geçtim.
Nasıl geçti?
Geçtim.
Vallahi geçti. Bu ne kız?
Meşale çiçeği var.
Ay. O ne?
Aa.
Güneş.
Arkadaşlar ben geçtim diyorum.
Ah!
Aa. Blok var mı blok? Aa koyulmuyor zaten. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar. Evet buradan nasıl zıplayacağız?
Ha, zor oynarsın.
<laughs> Aynen kanka.
Geçme. Al sana zor.
Şimdi Lale'cim hepsini yukarı kaldır.
Zor, zor, zor. Arkadaşlar bu arada Kurseforge benimle barışmak isteğini bildirmiş. Tamam okey, ben okeyim zaten.
Şimdi Lale'cim Steve'in kafasını indir.
Ya Steve'in kafası diyorum şu. Ha, indir. Redstone'u indir arkadan. Redstone indir. İndir indir.
Ya bu bekle ya, biliyoruz nene.
Kapıya bak. Aa niye açılmadı? Lan ne zor, YouTube videosunda böyleydi. Belki tam tersidir. Kapat bakayım hepsini. Kapat kapat. Steve'i aç. Ya. Of.
Siz zaten açık.
Ha tamam. Şimdi diğerini de kapat. Şunu şunu. Şunu kapat.
Bunu mu?
Evet kapat. Şimdi şunları da kapat. Evet.
Bunu mu?
Kapat. Bunu da kapat. Steve'i aç. Aç. Bir bak bakayım. Ya niye olmuyor abi?
Arkadaşlar bu gitmiş bisikletiyle kola almış. Bana hiç saklamamış.
Oh iyi de yapmışım.
Gerizekalı ya.
İyi de yapmışım gerizekalı.
Bana niye vermedin ha?
Oh, iyi yapmışım kardeşim.
Onu içerken boğazından geçti mi?
Evet.
Allah'ım evet diyor ya. Çocuk gerizekalı yemin ederim.
<laughs>
Anne.
Acaba şey açabilir miyim? X-ray. Ya map'in yapımcısı sanırım bozmuş haritayı, açılmıyor bu. <gasps>
Ay Allah'ım gerizekalı.
Arkadaşlar açtım.
Sanki altın.
Lale gerizekalısı açmadı, ben açtım. Lale'cim buraya spawn point çekeceksin.
Sanki altın bulmuş.
İn in in.
Zor.
Bak gerizekalı inemiyor bile.
Nasıl ineyim? Nasıl ineyim? Bak izin verme bunu.
E in işte.
Kaldırdım vallahi.
<gasps> Lale buradaki adam nereye gitti?
Şey nereye gitti? Ha? Nereye gitti? Nereye gitti?
Ya ne yap?
Ha, açıldı.
Spawn point çek, spawn point çek. Yalvarırım bir spawn point çek.
Sen çek, ben nasıl çekeyim?
Ya ver çekeyim, ver çekeyim.
<laughs>
Şimdi Lale'cim bak burada geri zekalı var bir tane. Burada bir tane geri zekalı var.
Ha ya.
Bak bak bak. Allah senin.
Evet. Zogli misin? Zort musun?
Zoglin evet. Arkadaşlar bakın bu geri zekalıdan kaça kaça bunlara. Buradan vurabiliyor mu? Mal ne oldu, <laughs> vuramıyor mu? Allah belanı. Arkadaşlar bu Zenih'in annesi, Zenih'in annesi 50 yıl.
Zenci.
Bakın şimdi. Çat. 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 Bak şimdi çat. Burada da merdiven var. Video 12 dakika oldu. Biz daha bir şey bile yapamadık.
Hadi geçtim vallahi geçtim.
Bura nereye? Arkadaşlar şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Çek bakayım şalteri, çek. Tamam.
Yani.
Şimdi Lale buralarda bir gizli geçit vardı. Git bakayım bir. Git git.
Nereye?
Oha arkadaşlar bakın ben de bundan bahsediyordum. 100 Lale'cim, 100 100 100 100 100 100 yeter yeter.
Nasıl yüzer? Nefesim yetmez.
100 Lale 100 100. Geç delikten. Aha bak Lale işte böyle bir yere geldik. Şimdi bak bu kumu buraya getirmemiz lazım.
Buradan git.
Ya of.
He?
Aha dur bakayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi ben buna ve buna aynı anda basarsam.
Nereye getireceğiz bunu?
Bak şuraya getirmemiz lazım da Lale'cim.
İmkansız.
İmkansız diye bir şey yok kardeş. Bu ne? Kabinet anahtarı. Bir dakika ne? Arkadaşlar önceki bölümde hatırlıyor musunuz? Kabinetler vardı orada. Şimdi onun anahtarını bulduk da şimdi ben buradan nasıl yapacağım? Bir dakika yapacağım. Şimdi arkadaşlar buna ve buna aynı anda basmamız lazım. Bak bas. Buna da bas. Abi olmadı, dur. Bas. Dur bakayım. Şöyle yapayım. Uzaktan basayım. Bastım. Bas. Bas bas. Abi basamadım. Bas. Bas. Aa, başardım. Şimdi ne yapmamız lazım?
Ne yapacağız?
Dur arkadan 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 dur. Arkadan dolanmam lazım. Arkadan. Şunu kapat. Bakın arkadaşlar hokka çıkaracağım. Hokka. Ne diyorlar? Hokka çıkarıyor diyorlar. Ne diyorlar? Bak sürünme moduna geçmek için yerde bırakmışlar. Eyvallah. Şimdi Lale'cim. Şimdi hızlı bir şekilde basmam lazım yine. Bas bas bas. Tamam. Şimdi. Bir dakika bir dakika. Vindicator bak.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Çabuk çabuk.
Mızrağı var. Mızrağı var. Allah senin belanı.
Öldü öldü. Öldü.
Burada başladık. Dur. Dur. Bunu öldürmem lazım da nasıl öldüreceğim?
İmkansız tabii.
Ha buldum. Arkadaşlar bakın şimdi. Gelecek ya, ben bundan kaçarak durun. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçarak buradan tırmanıp kaçmam lazım. Geliyor mu hala? Vallahi de. Dur bakayım, gelemiyor sanırım. Ya Allah. <gasps> Gelemiyor. Başardık. Şöyle bunu da alayım. Tamam Lale ağlama.
Geldik yine yere.
Aha dur bakayım, şurası açılmış. Aldım merdiveni. Ne diyor? Uyarı. Aa, tam maskelerini tak. Bir dakika, üzerinde bir şey yazıyor.
Geçmiyor.
Ne yazıyor? Dur bakayım. Bırak bir. Kuvars. <gasps> Lale, Lale çabuk.
Kuvars üstüne koymamız lazım.
Git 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 git. Hızlı hızlı hadi hadi hadi. Bak Lale, bu kuvars sütun. Koy koy.
Evet koyup çıkacağız. Ya iyi ki üzerine okuduk.
Bir dakika, kağıdın üzerinde de bir şey yazıyor.
Kağıtta ne yazıyor? Bir dakika bunu koyalım.
Hayır dur dur.
Oh koyalım.
Kağıdın üzerinde bir şey yazıyor. Bir bak bak bak. Ne diyor? Bunu çalmayı başardık. Meşale çiçekleri ve teoriler doğruyu gösteriyor sanırım. Hellis Place ve sen başardın diyor.
Diğer kağıtta ne yazıyordu?
Tamam. Bir şey ya. Nasıl lan? Bu mesajı sana gönderiyorum. Kim okuyorsa Bob'un kardeşi neyse. Laleciğim devam devam hadi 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 hadi.
Bob'un kardeşini bulmamızı
Ya düşme. Tamam Lale'cim. Oğlum intikamcının elinde mızrak vardı. Şimdi buradan nasıl çıkacağız dersin. Git Lale git, korkma. Dur spawn point çek, spawn point çek, spawn point.
Nasıl? Çek sen. Bu evde değişiklik olmuş yoksa bana öyle geliyor.
Tamam hemen çekelim. Dur hemen arkadaşlar buradan çıkıp bir tane eve spawn point koyalım bence. Şöyle arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Buraya koy bence direkt.
Arkadaşlar burası kontrol alanımız. Buraya spawn point koyuyorum hemen. Spawn point koydum arkadaşlar. Şimdi bir aşağı inelim bakalım. <gasps> Bak bak bak.
Geliyor, ne yapıyorsun?
Jordan arkadaşlar, Bob'un kardeşi bu. Ama nasıl yapacağız?
Şeye dönüşmüş. Canavara dönüşmüş.
Dur bakayım bir dakika bir dakika.
Ne yapıyor bu?
Ne yapmamız lazım?
Elinde, diğer elinde ne var onun? Aa, şeyler şeye dönüşmüş.
Arkadaşlar.
Stickler neler? Bir kafa vardı ya, Steve'in kafası falan. Onlar o şeye dönüşmüş.
Dur bakalım dur bakalım. Bir. Arkadaşlar belki bunları şey atınca.
Bak.
Dur dur yapacağım yapacağım yapacağım.
Bir dakika, biz kaç defa alıyoruz.
Arkadaşlar ben kafaya
Niye eşyalarını yok etmiyor?
işte keep inventory true var.
Çabuk ol, çabuk çabuk. Oyalanma.
Çıktım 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 çıktım.
Vallahi çıktı. Ya gebertiyorlar yine.
Lan gidin gidin gidin. Git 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 git.
Kaç kaç kaç. Aferin.
Aha yes. Dur ok atıyor ok atıyor. Dur spawn point spawn point spawn point. Spawn point çektim. Çektim. Ne oldu lan? Sıçtınız mı? Ne oldu? <laughs> Gerizekalılar. Şimdi dur bakayım. Şimdi açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Vurmayın abiler. Vurma.
Gözüm senden başkasını görmez olsun ya.
Kazma. Bir saniye. Gerizekalılar. Tamam öldüm öldüm. Tamam. Lan ben buraya spawn point çekmemiştim. Ya Allah. Kır kır.
Ya sus. Dedem uyuyor. Gerizekalı.
Ya Allah. Ne oldu çiçeğim? Gelemiyor musunuz? Geri zekalılar. <laughs> Dur spawn point çekeyim.
Ben şimdi. Ben Neşe. Ryan'ın zihninden canlı biliyorum. Biraz ses çıkarın.
Ay Tuncay. O ne o ne o ne o ne o ne? Ana creeper. Arkadaşlar.
Gece gece vallahi bir şey çıkacak, gebereceğim.
Zaten bir şey çıkacak.
Bu ne?
Sürünme yeri. Ya şimdilik geçemiyoruz oraya. Lale bir sandığa bak oğlum. Milli adam bir sandığa bakar, Lale gitmiş. Geri zekalı gibi her şeye bakıyor ya. Lale.
Ay al şunu. Al şunu.
<laughs> Lale oynayamadı arkadaşlar. Korkma ya. Ya Allah.
Çığlık attıktan sonra ben sana korkmayan diyeceğim şimdi.
Oh, ah, ah, ah. Ben çığlık atmam ki.
Bence oranı aç.
Ya burada şalter olması gerekiyor ama.
Merhaba. Oba. Dur alamadım. Zıp. Ya ben böyle taşı. Oğlum böyle rak diye bir şey verdiler.
Ortalıkta. Ya fırlatılmıyor işte. Kafaya girmedi mi?
Bak buraya şalter gibi bir şey koymamız lazım da.
Ben neyse. Biraz ses çıkar. Bak hiçbir şey yok orada işte. Sen ne gezip duruyorsun?
Ya bir şalter lazım ama. Ama şalter şey var gene ya. Ben böyle dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım.
Nereye gidiyorsun? Şimdi ne?
Bunu alayım. Bir dakika, bir bunu alayım.
Kağıt ne ya? Kağıt. <laughs>
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Tuncay şu anda şok içinde kardeşim bunları okuyor.
Neredeyiz lan? Abi
Tövbe estağfurullah. Bir şey çıkacak şimdi. Gerizekalı. O ne ya? Tövbe bismillah. Bak yine kazma bulduk.
kazma mı?
Bizim diğer kazmamız ha,
Bu ne lan?
açınca baharım benim.
Ha bunu açınca ne oluyor? Ne yapmam lazım?
Şimdi vardın çıkacak. Başımızı çalacağız ya.
Lan kazmayla şunu kırıyor.
Şimdi sen de bir arkadaşlar bir şey çıksın mı şimdi ekrana? Ben vallahi bir videoya götürüp kendi odama atacağım.
Abi bu lale her şeyi kırar ha. Bu geri zekalı.
Sus. Vallahi sallarım. Geber.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Of. Şunu aç şunu.
Bakın nerelere geldik. Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Tövbe bismillah burada bir şey.
Allah.
Biz bunu niye gece gece çekiyoruz ya?
Ya sen geri zekalısı.
Ya niye bu güller? Neden? Eşya çerçevesi. Ne yapacağız ki?
Ya koy ya.
Bence çiçeği atma, lazım olacak.
Ben sokayım böyle. Tamam. Çiçek zaten envanterde. Şöyle.
Belki bir yere çiçeği koymak lazım.
Şöyle arkadaşlar düzenleyelim envanterimizi.
Ya ben elimi uzatınca sen niye korkuyorsun? Dik dur.
Ya vuracakmışsın.
Bir erkeksin. Ben senin yerine erkek oluyorum ya.
Ver bakayım. Niye alamıyorum?
Tövbe bismillah.
Aldım. Ver abi.
Tövbe tövbe.
Ya gerizekalı versene.
Bu kim ya? Geber şunu, nereden düştü? Yukarı bak.
Bu ne? Kill him. Onu öldür.
Oo.
Tövbe bismillah. Kimi öldürüyoruz ya? Arkadaşlar bu oyun iyice bir çıldırdı. Lan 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 lan. Lan niye öldürüyor? Lan gerizekalı niye ağzımı kapatıyorsun ya? Mal mısın?
Ya.
Bak kapıyı kapat kapat. Oba. Spawn point, spawn point, spawn point, spawn point. Hemen arkadaşlar.
Ya gelmiyorum oradan buralara falan.
Ya Allah. Açtım. Koş koş koş.
Ya sana koşsana ya.
Gel buraya gel.
Gerizekalı gerizekalı.
Gel. Gel.
Geber.
Geber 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 artık.
Geber. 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 Ölmüyor ya.
Oh be. Dünya varmış. Bu ne?
Şey okusana.
Kantonun.
<gasps> Tövbe bismillah. <laughs> Devam edecek. Oynadığınız için teşekkürler. Bu kadar mıydı?
Chapter 2'de var. Ay benim kalbim gitti.
Chapter 2 tam. Ay abi. Map bitti.
Arkadaşlar çok...
Lale, Lale map bitti. Ne düşünüyorsun?
Allah'ım bir şey söyleyeyim.
Allah! <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beni görmeniz lazım.
Ve final bölümünü sizinle beraber yapıyoruz arkadaşlar. Şimdilik bay bay.
Hoşçakalın.